Kıymetli dostlar, bu haftadan itibaren Bir Kıssa, Bir Hisse adındaki programımızla sizlerle birlikte olacağız. Bu haftaki kıssamızın konusu Abbasiler döneminde geçiyor. Meşhur Abbasi halifelerinden Harun Reşit, oğlu Memun'u daha iyi yetiştirmek için meşhur hocalardan birisini tutmuş. Memun hocasından ders almaya devam ederken bir gün hocası kendisine sebepsiz yere vurmuş. Tabii Memun geleceğin halifesi bu duruma içerlemiş ve hocasına vurmasının sebebini sormuş. Hocası da kendisine herhangi bir açıklama yapmamış. Bunun üzerine Memun tekrar sormuş. Hocam demiş, bana neden vurdunuz? Benim suçum neydi? Hocası yine kendisine herhangi bir cevap vermemiş. Aradan yıllar geçmiş, yirmi yıl sonra Memun halife olmuş ve yaptığı ilk icraat hocasını huzuruna çağırtmak olmuş. Hocasına, hocam yirmi yıl önce derste bana vurdunuz, bunun sebebi neydi diye sorunca hocası hafif bir tebessümle sen hala o olayı unutmadın mı demiş. Halife de hayır vallahi o günden beri bu olayı hiç unutmadım demiş. Bunun üzerine hocası, evladım işte zulüm böyledir. Ben o gün sana zulmü öğretmek istedim. Hiç kimse kendisine yapılan haksızlığı asla unutmaz demiş. İnsan kendisine yapılan haksızlığı hiçbir zaman unutmaz. Bu sebeple Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım ben zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım buyuruyor. Bu olayı okuyunca ben de çocukluğumda yaşadığım bir olayı hatırladım. Memleketimin de Kayseri olması hasebiyle çocukluğumda ticarete biraz yatkındım. Ve hafta sonları evimizin yakınlarında kurulan pazarda su satmak istiyordum. Pazarın kurulmasından bir gün önce evimizin dipfrizine su koyup donduruyor, sonra sürahiye buzu koyarak soğuk su satıyordum. Pazarın içinde su satmak için gezerken bir adam iki bardak su içmesine rağmen bunun parasını vermedi. Ve parasını neden ödemediğini sorduğumda sen musluktan alıp geliyorsun, bir de buna param vereceğim diyerek suyun parasını vermedi. Evet, şu anda yaklaşık otuz yıl oldu ve ben de bu olayı unutmadım. İnsan zulmü hiçbir zaman unutmuyor. Yolun sonunu iyi düşünmek lazım. Her ne kadar yol çok uzun gibi görünse de bu yolun bir sonu var, bir hesap var. Ne ekersek onu biçeriz.